Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün küçük tüpte evde e, un helvası yapacağım. Un helvası için gördüğünüz gibi cevizlerimi kırdım. E, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı koydum. Bir buçuk yemek kaşığı e, paket yağ koydum. Bir de sıvı yağ ayarladım. Şurada sıvı yağ var, yani ayçiçek yağı. Unumu da ayarladım. Kaşığımı da, kepçemi de hepsini ayarladım. E, bir de mutfağa süt koydum ben. Sütte de e, dört buçuk bardak süt, iki bardak da şekeri kaynatıyorum. O mutfakta kaynıyor. Şimdi evvela yağımızı kavurmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Evvela yağımızı bir kavuruyoruz. Yağımız eriyene kadar. Evet, evvela yağımızı eriyene kadar kavuralım. Yağımız erir erimez hemen iki su bardağı un koyacağız. Bu un helvası çünkü. En son kavurduktan sonra şu kırdığımız cevizleri katacağız. Evvela yağımız bir erisin. Evet arkadaşlar, yağımız eridi. Çok az kaldı içinde tereyağı, o da eridi. Şimdi bir su bardağı unumuzu şöyle göstereyim kamerada. Bir su bardağı unumuzu döküyoruz. Ardından ikinci su bardağını dolduruyorum. İkinci su bardağı unumu da döküyorum. Tamamdır. Şimdi bunu güzelce böyle kızarıncaya kadar kavuracağız arkadaşlar. Kıpkırmızı olana kadar kavuracağız. Şimdi ayçiçek yağımızı dökelim. Ayçiçek yağımız da şöyle bir çay bardağı. Bir çay bardağından bir parmak eksik. Şöyle dökelim. Şöyle sızmasını bekleyelim bardaktan. Tavamız da kayıyor bu arada. Mehmet, tutsana tavayı. Heh. Ben şöyle kavururken sen kuplarından tut. Benim oğlum da çok seviyor un helvasını, değil mi Mehmet?
Hı hı.
İrmik helvasını da seviyor musun?
İrmik helvasını biliyorum da bunu bilmiyorum.
Tut tut. Heh. Bu kızarıncaya kadar kavuracağız şimdi. Yağımız da iyice sızsın diye bekliyorum bardakla. Heh, sen tut. Şimdi alacağım senden tavayı, dur. Sen iyi tut şöyle. Heh. Yağımız iyice sızsın. Ama altını çok açmışız. Biraz kısalım. Hani birden yanmasın. Tamam. Kıstım biraz. Tamam. Yağımız da artık damladı. Yeterlidir. Şimdi iyice kızarana kadar kavuralım. Şöyle eze eze kaşığımızın arkasıyla.
Dediğim gibi mutfakta da sütümüz kaynıyor arkadaşlar. Sütümüzde de dört buçuk su bardağı süt döktüm. Ee, bir de iki buçuk, e, iki bardak şeker. Dört buçuk su bardağı süt, iki bardak şeker. Süt o mutfakta kaynıyor şu anda. Biz burada sütümüz kaynayana kadar bunu kavuralım. Şimdi unumuzu şöyle kenara çekelim. Tamam. Artık unumuzda işimiz kalmadı. Artık kavurmaya devam edeceğiz. Kızarana kadar yalnız. Şöyle şu şekilde.
Kızarınca cevizleri dökeceğiz.
Tabii kıpkırmızı olduğu zaman cevizleri dökeceğiz. Mehmet de biliyor bakın. Kıpkırmızı olduğu zaman, kıvama geldiği zaman cevizlerini dökeceğiz. Ve en son şerbetini vereceğiz. Şerbetini en son. Böyle kaşığın arkasıyla eze eze kavuruyoruz arkadaşlar. Böyle. Şöyle eze eze. Hah. Böyle bu şekilde. Ben un helvasını çok seviyorum arkadaşlar. Ee, irmik helvasını da çok seviyorum. Bilmiyorum sizler hangi helvayı seviyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız seviniriz. Biz her ikisini de seviyoruz. Şimdi kış geldi. Kış aylarında evde böyle helva, pasta, börek türü şeyler yapmaya çabalıyoruz. Gayret ediyoruz. Oğlum da bana yardım ediyor. Değil mi Mehmet?
Evet.
Dur, çok bastırmana gerek yok. Şöyle. Heh, kaşığımızdakileri de indirelim şöyle. İzleyicilerimizi fazla sıkmayalım. Videomuzu şimdilik sonlandıralım. Yani durduralım yani şimdilik. Sonlandırmayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben mutfağa gittim. Sütün tadına baktım. Şekerine nasıl oldu diye. Gayet de güzel olmuş. Şu anda unumuzu kavurmaya devam ediyorum. Unumuz hafiften kızarmaya başladı. Rengi almaya başladı. Şöyle eze eze kavuruyorum. Dediğim gibi bir yemek kaşığı paket yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, bir, bir de bir, su, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, ayçiçek yağı. İyice kavuruyoruz kızarana kadar. Şöyle iyice eze eze kavuruyoruz. Sizleri sıkmayayım. Şimdi e, durduralım videoyu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi baya baya dönmeye başladı artık. İlk döktüğümde bembeyazdı. Un rengi vardı. Gördüğünüz üzere rengi artık almaya başladı yavaştan.
Tabii un, e, un helvasını olsun, irmik helvasını olsun kavurması hiç kolay değil. Kol, el çalışması lazım ama bayağı bir yoruyor. Bayağı bir elini ağrıtıyor insanın kolunu. Sürekli böyle kızarıncaya kadar kavrulması lazım. Tabii insanın eli kolu bayağı bir ağrıyor. Eli kolu bayağı bir sağlam kişi istiyor bu. Şimdi evet arkadaşlar, ben şimdi mutfağa gittim. Mutfaktan sütümü getirdim. Kavurmaya devam ediyorum. Şimdi sütümü dökeceğim. Mehmet, kapıyı açsana, azıcık hava alsın içeri. Hadi az kaldı, pişiyor Mehmet. Şimdi sütümüzü dökeceğiz artık. Kıvamı aldı. Hadi Mehmet. Hı. Şöyle kaşığımızın tersiyle şöyle son kez eze eze karıştıralım. Şimdi cevizimizi döküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle cevizimi de döktüm. Cevizle birlikte kavuruyorum bir de şöyle bir tur. Artık sütümüzü dökme vakti geldi. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kepçemizle şöyle bir tur karıştıralım sütümüzü. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Hem dökelim hem karıştıralım şöyle. Dökerken de şöyle ara ara, ara karıştıralım. Gördüğünüz gibi tüpümün altını hala kapatmadım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hala açık tüpümün altı gördüğünüz üzere. Kısık ateşte yalnız. Şöyle eze eze karıştırıyorum. Gördüğünüz üzere. Bu süt çekene kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Sütlü şekerli karışım. Şöyle eze eze. Şimdi bu kıvam alacak. Gördüğünüz üzere artık kıvam almaya başladı. Sütümüzü çekti helvamız. Burada hızlı hızlı karıştırmak gerekiyor.
Biraz elimizi hızlı tutmamız gerekiyor burada bu esnada. Şöyle kenarlarından ala ala gördüğünüz üzere kıvam aldı. Hı. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir kepçe daha süt dökeceğim. Şöyle yumuşak olsun helvamız. Onu da şöyle kıvam alana kadar karıştırıyorum. Ve artık tüpümün altını kapatıyorum. Tüpümün altını kapattım. Şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Heh. Şimdi ben spatulamı alayım geleyim. Şu sütümü de götüreyim. Kalan sütümü de e, kahveler için kullanacağım. Zaten şekerli. Zaten kalan sütüm de bir bardak kaldı kalmadı. Yani öyle tencerede çok gibi gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Şimdi kaşığımdan şöyle spatulamla sıyırıyorum. Şu şekilde. Spatulamla şu şekilde eze eze karıştırmaya devam ediyorum. Artık helvamız pişti. İçinde cevizler var. Siz dilerseniz fındık katın. Dilerseniz ceviz katın benim gibi. Benim evde cevizim vardı. Ceviz kattım. Şöyle spatula ile artık eziyorum. Bayağı bir bereketli oldu. Çayların, kahvelerin yanında un helvamız hazır.
No. Ben bıçak.
Şimdi tabağa sunum yapacağım. Şöyle, şu şekilde tabağımıza sunum yapalım.
Ben de
Şöyle
Ben katilim ama onu ben öldürmedim.
bir daha yapalım kaşıkla. Zaten yumuşak helvamız sütle olduğu için.
Ben de katilim ama ben bıçaklamadım. Gelen buraya. Piu piu piu.
Evet.
Piu piu.
Şöyle
Kırmızı sapladım. Piu.
gördüğünüz gibi şöyle tabağıma sunum yapıyorum kaşıkla.
Oh. Ben de.
Oh, sen benim çıktı.
Şöyle düzenliyorum önce. Evet. Şöyle şu şekilde
O.
sunum yaptım arkadaşlar. Dilerseniz üzerine tekrardan ceviz veya fındık veya fıstık içiyle süsleyebilirsiniz. Yapanlara, deneyenlere şimdiden afiyet şifa olsun. Daha yeni yeni videolarımın devamı için kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın.